Kendi ürettikleri jetlere dünyanın en iyisi diyorlardı. Şimdi ise onlar için ucubeye benzediğini, beş para etmediğini söylüyorlar. Kendileriyle bir kere daha çelişmediklerini görelim. Görür müyüz dersiniz? Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'nı 20 Ocak'ta Joe Biden'a devreden Donald Trump'ın 6. ve son Savunma Bakanı Miller'ın Türkiye'ye satışı durdurulan F-35 savaş uçaklarının beş para etmediğini, Frankenstein gibi bir canavara benzediğini söylediği ortaya çıktı. Savaş teknolojileri alanındaki haberiyle dikkat çeken Amerikan Popular Mechanics'in aktardığına göre, eski bir Amerikan Özel Kuvvetler personeli de olan Christopher C. Miller, bir konuşmasında F-35 savaş jetlerini yerden yere vurdu. Amerikan Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı bir basın toplantısının deşifresine göre, Savunma Bakanı olduğu süreçte Miller, F-35 programına ilişkin bir gazetecinin sorusuna ise ilginç bir yanıt verdi. Miller, yanıtında şu ifadelere yer verdi. Görevi bırakmak için sabırsızlanıyorum. Ancak bir tarafımda satın alma ve deneme süreçlerinde yer almayı, sorunlarla ilgili konuşmayı seviyordu. F-35'e bakalım. Dün bir yarbayla konuşuyorduk. Dedim ki ne uçuruyorsunuz? Dedi ki F-35. Ben de yani bir parçası dedim. O da güldü. Sonra dedim ki ciddiyim. Bana biraz şundan bahsetsene. Kendisi bir F-16'cıydı ve F-35 için bu kapasiteye bu kadar yatırım yapmazdım. Bunu asla kullanmamalıyız. Bundan vazgeçmek zorundayız. Bu 5. nesil. Ancak biz 6. nesil silahlara yatırım yapmak zorundayız diye konuştu. Ben de bir canavar yarattık diye düşündüm. Konuşmasında Miller, 5. nesil F-35'lere 10 milyarlarca dolar yatırım yapılmasını eleştirdi. F-35'leri Frankenstein'a benzeten Miller, insanoğlunun iyi niyetle yarattığı ancak sonunda durdurulamaz ve ruhsuz bir yüke dönüşen bir icat dedi. 9 Kasım 2020'de göreve gelen Miller, 20 Ocak 2021'deki son gününe kadar kısa bir sürede görevde kaldı. Popular Mechanics, Miller'ın son görev gününde yayınladığı haberi, Miller artık F-35'ler hakkında endişelenmek zorunda değil çünkü artık görevini Biden yönetimine devrettiği için rahat sözleriyle sonlandırdı.
F-35 savaş jetlerinin teknik aksaklıklarına ilişkin haberler daha önce de gündeme gelmişti. Türkiye, Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi aldığı gerekçesiyle Trump yönetimi tarafından F-35 savaş uçağı projesinden çıkarılmıştı. Üretim mantaliteleri tamamen birbirinden farklı olan Su-57 ve F-35 bir kez daha kıyaslandı. The National Interest'ten Mark Episkos'a göre bir it dalaşı durumunda. F-35, stealthy özelliğini kullanarak Su-57'den kaçacaktır. Zira Su-57, safkan avcı mantığıyla üretilirken F-35 ise derin taarruz amaçlı imal edildi. Yazıya göre Rus jeti it dalaşı için biçilmiş bir kaftan. The National Interest, 5. nesil savaş uçakları Su-57 ve F-35'in hava düellosundaki şanslarını değerlendirdi. Mark Episkos imzalı yazıda F-35 ve Su-57 arasındaki olası it dalaşının sadece füze savunma sistemleri, gelişmiş radar ve çok sayıda destek uçaklarının geniş ölçekli kullanımı koşullarında meydana gelebileceğini ifade edildi. İki pilotlu hava düellosunun 21. yüzyılın savaş gerçekleriyle çok az ilgisi olduğu kaydedildi. Diğer eşit koşulların yanı sıra F-35 pilotunun Su-57 ile karşılaşmamak için elinden geleni yapacağını belirten Episkos'a göre, Rus savaş uçağı havada üstünlük sağlamak için geliştirilen ve bunun için gereken tüm teknik özelliklere sahip bir araçken, Amerikan muadili öncelikle hayati önem taşıyan hedefleri veya altyapıyı vurmak için düşmanın hava sahasına giren bir saldırı uçağı. Yazıda büyük ihtimalle F-35 bu yapmacık, varsayımsal durumda yaklaşmakta olan bir Su-57'den uzaklaşmaya çalışmak için bazı görünmezlik, yani stealthy özelliklerinden doğan tüm üstünlüklerinden yararlanır ifadelerine yer verildi. Su-57 ve F-35 arasındaki it dalaşı ihtimalinin çok zayıf olduğunu kaydeden Episkos, böyle bir karşılaşmanın günümüz savaş gerçekliklerine uymamasının yanı sıra aynı zamanda bu tür senaryonun NATO ve Rusya arasında felakete yol açacak büyük bir savaş anlamına geldiğini yazdı. 5. nesil savaş uçağı F-35'teki tasarım hatalarının 448'i konusunda F-35 ofisiyle üretici şirketler arasında anlaşmazlıklar yaşandığı belirtildi. Amerika'da müşterek taarruz uçağı F-35 program ofisinin Şubat'ta hazırladığı rapor, F-35 uçağının 883 tasarım hatası tespit edildiğini ve bunların önemli bir kısmına ilişkin üretici firmalarla F-35 ofisi arasında anlaşmazlıklar bulunduğunu ortaya koydu. 5. nesil savaş uçağı olarak tasarlanan ve zaman zaman dünyadaki en güçlü savaş uçağı olarak anılan F-35'teki tasarım sorunları bitmiyor. Project on Government Oversight adlı sivil toplum kuruluşunca ele geçirilen 28 Şubat tarihli Müşterek Taarruz Uçağı Program Ofisi arıza raporunda hali hazırda uçakta 883 tasarım hatasının bulunduğu bildirildi.
Raporda 448 arızanın hala devam ettiği ve bu konuda F-35 ofisiyle şirketler arasında anlaşmazlık olduğu belirtildi. Bu kategoriye uçağı kullanan pilotların tespit ettiği ancak Lockheed Martin olmak üzere uçağı tasarlayıp inşa eden müteahhit şirketlerin arıza olarak görmediği tasarım hataları giriyor. Lockheed Martin'in söz konusu tasarım hatalarına ilişkin F-35 ofisine uçağın mevcut halinin projenin şartnamelerine uygun olduğunu, ancak belirtilen tasarım hatalarının düzeltilmesi için proje sözleşmesine ek fiyat eklenmesi gerektiğini ifade ettiği kaydediliyor. Raporda uçakta tespit edilen 162 hataya ilişkinse arızaların devam ettiği ve düzeltme planı olmadığı belirtiliyor. Bu da şirketlerin söz konusu tasarım hatalarına ilişkin ellerinde yapacak bir şey bulunmadığı anlamına geliyor. Raporda F-35 mühendislerinin tespit edilmiş 10 tasarım hatası için uçağın bir sonraki modernizasyon sürecini beklediği ifade edildi. Ayrıca 273 tasarım hatasına da çözümler bulunduğu vurgulanan raporda, bunların düzeltilmesine başlanması için hem ek fon sağlanması hem de daha çok test yapılması için bekletildiği belirtildi. Kasım'da Amerikan Savunma Bakanlığı Test ve Değerlendirme Ofisi'nin F-35'e ilişkin raporunda 873 hata tespit edildiği ve bunların 576'sının uçağı geliştirme sürecinden beri devam ettiği belirtilmişti. 20 yıl aşkın süredir geliştirilmekte olan F-35 uçağı son birkaç yıldır sınırlı görevler icra edebiliyor. Donald Trump'a göre dünyanın en gelişmiş savaş uçağı. Ondan iyisi yok. Ancak Amerika'da Müşterek Taarruz Uçağı Program Ofisi'nin hazırladığı rapor, F-35'in tasarım hatalarıyla dolu olduğunu ortaya koyuyor. Amerikan Hava Kuvvetleri'ne bağlı bir F-35A tipi savaş uçağının Florida'da düşmesinin ardından F-35'in tasarım hataları bir kez daha gündeme geldi. Peki F-35 uçakları Trump'ın söylediği gibi dünyanın en iyisi mi? Yoksa veriler ortaya farklı bir tablo mu çıkarıyor? Project on Government Oversight adlı sivil toplum kuruluşunca ele geçirilen 28 Şubat tarihli rapora göre halihazırda uçakta 883 tasarım hatası bulunuyor. Tespit edilen 162 hataya ilişkinse arızalar devam ediyor ve düzeltme planı yok. Bu da şirketlerin söz konusu tasarım hatalarına ilişkin ellerinde yapacak bir şey bulunmadığı anlamına geliyor. Raporda 273 tasarım hatasına çözümler bulunduğuna işaret ediliyor. Ancak bunların düzeltilmesine başlanması için hem ek fon sağlanması hem de daha çok test yapılması için bekletildiği belirtiliyor. Geçen Kasım ayında Amerikan Savunma Bakanlığı Test ve Değerlendirme Ofisi'nin F-35'e ilişkin raporunda da 873 hata tespit edilmişti. Bunların 576'sının uçağı geliştirme sürecinden beri devam ettiği belirtilmişti. Yani o günden bu yana 10 tasarım hatası daha tespit edilmiş durumda. Ancak bazı uzmanlar F-35 savaş uçaklarında hata tespitinin normal olduğu, programın geliştirilmesi açısından hataların tespitinin düzeltilmesinin önemli olduğu görüşünde.
Ocak ayında yine Pentagon'un yayınladığı raporda test uzmanları silahların atışlarındaki isabet oranının kabul edilemez boyutta olduğu sonucuna varmıştı. Rapora göre silahların monte edilişiyle ilgili bazı değişikliklere gidildiği ancak bunlar henüz test edilmediği belirtildi. Amerika, Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi almasının ardından Türkiye'yi F-35 savaş uçağı programındaki ortaklığından çıkarmıştı. Türkiye'nin satın aldığı ve envanterine kattığı 4 F-35 savaş uçağı ise Arizona Luke Hava Üssü'nde bulunuyor. Peki Türkiye'nin F-35 savaş uçaklarını filosuna katması ne kadar önemli? Bu konuda görüş ayrılıkları var. Bir grup uzman, insansız hava aracına girildiği dönemde sürecin iyi yönetildiği takdirde büyük bir sorun oluşturmayacağı iddiasında. Diğer bir grupsa Türkiye'nin havadaki gücü açısından F-35 savaş uçaklarının temininin çok önemli olduğu görüşünde. F-35'lerin Türkiye'ye neden teslim edilmediği konusunda da ilginç iddialar var. Geçtiğimiz aylarda da İsrail basını Tel Aviv'in Ankara'ya F-35 satmaması konusunda Washington'a baskı yaptığını yazdı. Bunun için lobi faaliyetleri yaptığını iddia etti. Kanal 12 televizyonu, İsrail'in gizli bir şekilde Amerika'nın Türkiye'ye F-35 satışını engellemek üzere çalışma yürüttüğünü ileri sürdü. Kanal 12 buna gerekçe olarak da İsrail'in F-35'lerle Orta Doğu'daki hava üstünlüğünü kaybetmek istememesini gösterdi. İsrail, F-35'leri Amerika'dan satın alan Orta Doğu'daki ilk ve tek ülke ve sadece Tel Aviv'in bu son teknolojiyle donatılmış savaş uçağına kendi ürettiği bir yazılım yükleme izni bulunuyor. İsrail uçakları 2016 yılında satın aldı ve 2017 yılında operasyonel hale geldi. Halihazırda İsrail Hava Kuvvetleri'nin elinde 16 F-35 bulunuyor ve bu rakam 2024 yılında 50 uçaklık bir filoya dönüşecek. F-35 avcı savaş uçağı 2040'lı yıllarda dünyanın en önde gelen avcı uçağı olması için tasarlandı. Aynı zamanda Amerika'nın son insanlı savaş uçağı projesi. F-35 savaş uçağı havada yakıt ikmali yapabiliyor. Havadan havaya, havadan karaya ve denize füze ateşleyebiliyor. Menzilleri yaklaşık 2000 kilometre. F-35B savaş uçakları helikopterler gibi dikey kalkış yapabiliyor. Kısa pistlerden, uçak gemilerinden havalanabiliyor. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.